Peki.
Yani şu an diğerleriyle de kıyasladığımda en çok benzeyen saçım benim olduğunu <laughs> düşünüyorum. O yüzden 5 veriyorum.
5.
Evet.
5.
Bravo.
Bak gerçekten şaşırdım.
Gerçekten beğendim çünkü saçımı da makyajımı da şu an. İstediğim gibi olmuş.
Adalet.
İlk anki tepkinle şu an arasındaki ciddi uçurum.
Yüce adalet. <laughs>
Özge Hanım rica ediyorum.
Beni gerçekten çok şaşırttı.
Yüce adalet.
İkizler
Aynı anda konuşmayalım.
Yüce adalet.
Aynı anda konuşmayalım. evet.
Özge Hanım rica ediyorum.
evet.
Önce bir sustun.
Benim modelim de orada durabilir mi? Benimki önde duruyor diye galiba bizim elektriğimiz tutmuyor.
Pardon.
<laughs> Yani orada duran herkes 5'i yapıştırıyor.
Burada duracak merak etme.
duruyor, sıkıntı orada.
Burada, Burada duracak merak etme. 5 puan. Bir anda nasıl bu hızlı karar değişimi oldu? Çünkü ilk gördüğün an beğenmediğini düşündük.
Ya evet ama şimdi gittikçe insanların söylediği yorumlar tam benim istediğim gibi bir makyaj yapmışsın. Demek ki herkes öyle görüyor.
Yani etkilendin aslında.
Evet.
Kendin çok beğenmediğini düşünsen de sonra...
Yani rujum, mesela hala şu an rujumu savunmuyorum yamuk ama bence sonuç olarak rengini falan ben istedim. Beni kırmadılar.
Çünkü ikizler burcusun.
İkizler burcuyum ama bu saniyelik kararda değiştirmem yani.
Ya değişmez.
Hayır, sadece benziyor saçım.
Peki.
Anlamaya çalıştım.
Şok oldum yani.
Ben de 5, ki beşlik bir şey yok abi, çok kötü. O 5'se biz de 5'iz.
Hilal'in kendi kuaförüne ve kendi makyajına puanı 5 oldu. Bakalım sizler İsmihan ve Alev'e kaç puan vereceksiniz? Önünüzdeki kartları aranızda konuşup ortaklaşa verdiğiniz kararla puanınızı yazın lütfen.
Ben saça vermiyorum. Makyaja
Ben de makyajı zaten yarım kalmış bir makyaj.
Ben yorum yapmıyorum.
Tam değil.
Seni bekleme odasına alabiliriz Hilal. İkinci günün birinci olan takımı...
Birileri ikili oynuyor.
İnsanlar zaten yokluğu paylaşır. Varlığı paylaşamaz.
Dengeler değişebilir, biz de olabiliriz. Ben her şeyi bekliyorum.
8 puanla
Kuaförüm sensin.
Şimdi son takıma eşlik eden model geliyor, Hülya. Ayna kapansın ve Hülya kendine baksın.
Hadi bakalım.
Ya benimki kadar benzeyen bir model yok ya daha şurada.
Bu söylediğine sen inanıyor musun?
Şurada 3 tane manken yürüdü, benimki kadar benzeyen yok ya.
Seni öne alalım.
Gerçekten mi?
Hülya. Nasıl buldun kendini? Böyle gel lütfen. Nasıl buldun kendini?
Yaşlı hissettim.
Yaşlı?
Yaşlı hissettim kendimi.
Niçin?
Makyajım beni yaşlı göstermiş. Böyle hissettim. Böyle hissettim. Saçımdaki geçişleri evet benzetmiş. Yani saçımı benzetmiş. Yani tam olarak benzemese de
Şöyle bir döner misin bakalım?
geçişleri, hafif geçişleri gördüm. Yani bu saçla ancak bu kadar geçiş, bakın şöyle gösteriyorum. Bu kadar geçiş olabilirdi. Bu konuda takdir ediyorum kendisini. Ya makyaj konusunda da sana sürprizim olacak demişti. Hani çift eyeliner yapmış. Ben eyeliner konusunda kendisini ikna edememiştim dün. Bugün de fazla ısrar ettiğim için, dün de puan kırdığım için bana sürpriz olarak çift eyeliner çizmiş. Tamam, çok teşekkür ediyorum ama yaşımdan çok çok olgun gözükmüşüm.
Ama bir şov makyajı yapmaya
Çok ağır.
Şov makyajı tarzında yaptık zaten.
çalıştığını unutma, olur mu?
Çok ağır geldi. Evet, şov makyajı ağır olur tamam. Ama bu şekilde kendimi yaşlı hissetmek de hoşuma gitmedi. Yani yaşlı gibi geldi bana.
Ne diyorsunuz modelinizin sizin için söylediklerine?
Ama şimdi şöyle bir şey var Özge Hanımcığım, yani diğer arkadaşlarımızın modelleri daha genç ve bekarlar. Daha da bir podyumda yürüyorlar.
Bekar olunca ne oluyor Selami?
Şimdi hanımefendi bir anne ve onun ağırlığını taşıyor üzerinde bence.
Saçla ne alakası var?
Ondan sebep böyle düşünüyor diye düşünüyorum.
Ama ben 33 yaşındayım. 40 yaşında değilim.
O da bir ağırlık yani sonuçta.
Kendimi 40 yaşında gibi gördüğüm zaman tabii ki bu benim hoşuma gitmiyor.
Ama saçlar da kısa ve olabileceğin en güzeli oldu yani. Şimdi Öncü Bey, siz
Zaten o da onu söylüyor.
Evet, saçlar konusunda asla hak yemek istemiyorum.
iyi bir kuaför arkadaşımızsınız. Bir yorum yapar mısınız lütfen?
Yalnız benim için önemli olan davranışlardır her şeyden önce. Bunu da belirtmek istiyorum.
Saçta perçemi ön bölümünü söylemiyorum. Oraya çıt çıt da taksan olmazdı zaten. Başlamadan önce çıt çıt takacağım dedin. Taksaydın çıt çıt. Postiş taksaydın okey olurdu. Ama elindeki malzemeyle yapabileceğim bu muydu? Buydu.
Özlem, makyaj nasıl?
Yani en çok benim saçım benzedi yani.
Yok, onu
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bırak Allah.
dersen, onu dersen olmaz.
Bence
Öyle deme.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi az önce...
Ya üçünüz şirket oldunuz, devamlı birbirinize bakıp hep üstüme geliyorsunuz da hadi gelin bakalım, hepiniz bir ben bir, hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi az önce güzel bir şey söyledin ya. Karşılığında ben de güzel bir yorum yapmak istiyorum da. Neresine çok güzel yorum yapacağım? Orayı araştırıyorum. Bir dönebilir misin? Evet lütfen.
Yani tamam, önüne bir şey yapamazdın. Şu önler kısaydı yani, ne yapacaksın? Olmazdı da şu arka topladığın yer var ya. Oraya bari böyle 2-3 tane birazcık emek harcasaydın.
Al kardeşim zeytinini. Ben zeytin falan istemiyorum. Zeytin dalı da istemiyorum.
Alalım.
Al.
Alalım.
Saç çok kısa sürede oldu. Çıt çıt takılabilirdi, evet.
Önemsemedi çünkü. Önemsemedi yani.
Makyaj bu yüzden uzun sürdü.
Kıskandı sizi diyorum.
Uzun sürdü ama fazla abartılı. Yani bilmiyorum şimdi sizin yorumunuza karşı evet direkt beni kıskandı diyemem. Ama ben o çalıştığı masanın dağınıklığını biraz kirli olduğunu söyledim. Sanırım bu onun hoşuna gitmedi. Selami Bey'e bakışlarını fark ettim. Ben kesinlikle bir yerde size katılmak zorundayım. Çünkü Selami Bey otururken bayan sürekli Selami Bey'le göz teması kuruyordu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Buradaki herkesin yanında kaç tane personel çalışıyor? Benim sadece başında durduğum şubede 55 kişi var ve ben kimseye konuşmam. Sadece bakarım ve ne istediğimi anlar.
Evet, siz de bunu yaptınız Selami Bey.
Ben de personelime devamlı göz teması kurarım.
Baktınız ve ne dediğinizi anlattınız.
Yani bir de şöyle bir şey. Tuğba'nın benim asistanım falan değil, hepinizi de cebinden çıkartır.
Özlem bir şey söylemek istiyordun biraz önce.
Moralim bozuldu şu an.
Vaz mı geçtin?
Evet, yok söylemek istiyordum da şu an gerçekten çok moralim bozuldu. Hani Selam Bey'in yaptığı işleri biliyorum. Parayı nereye bağışladığını da hepimiz biliyoruz. Hani modeliyle bu şekilde iletişim olmasına gerçekten şu an çok üzüldüm. Ve karşısında diyorum ya bir bayan ve Selami Bey'in bir bayana en son davranacağı insan Selami Bey'di. Yani geçen haftalarda bunu gördük biz. Yani modeli burada mesela geldi geçen haftalarda kafasındaki çiçeği fırlattı, stüdyoyu terk etti, bir şeyler yaptı. Ama yine de Selami Bey aldı modelini, gel canım cicim otur. Hani senin istediğin de olacak, senin istediğin de yapılacak diye karşılık verdi. Hani yine ona karşı naif davrandı. Ama nedense modelimizle neden böyle oldu ben anlamadım.
Normalde Selami'den beklemediğim bir tavır diyorsun yani.
Özlem Hanımcığım ben hemen Özlem Hanım'a cevap vermek istiyorum. Ben hayatta kırmızı çizgileri olan bir adamım.
Evet.
Başarımı da buna borçluyum. Geçen seferki modelim saçı yorumladı. Saçı beğenmedi, beğenmeyebilir. Tavrını da net koydu ortaya. Beğendiği zaman benim modelime ben şarkılar söylediğim de oldu.
Evet.
Beğenmediği zaman da hiç moralimi bozmadım. Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama ben yine de sizin bir bayana karşı bu kadar yükselmenizi beklemiyordum ben.
Ama kalkıp bana ben size puan vereceğim, yok tehdit var ya konuşmalar falan. Bunlar benim öyle susabileceğim şeyler değil.
Hayır ama siz benim saçımla dalga geçtiniz dün.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.